Herkese merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Bir bakalım mı? Bizi neler bekliyormuş beş Mart gününde? Şimdi hemen şöyle güzelce bir kalemimi elime alayım. Sizlerle birlikte şu haritayı bir masaya yatıralım bakalım. Şimdi Ay Aslan enerjisiyle bizi bir beş Mart iki bin yirmi üç günü bizi bekliyor. Şimdi Ay Aslan'da çocukla ilgili konulara verir, yaşam enerjimizle ilgili konularımızla ilgili gündemler ön planda olacağını gösterir. E, borsa ile ilgili konular, yatırımlarla ilgili, riskli yatırımlarla ilgili gündemler ön planda olacağını gösterebilir. Aslan temasıyla bize birazcık aşk hayatımızla ilgili de konuları masaya yatıracağımızı gösterebilir. Tabii beraberine getirdiği bu asteroidler eşliğinde biraz böyle hmm, iki yüzlülük enerjisiyle ilgili bazı durumlar yaşayabiliriz. Yani bu illa kötü bir şey olmak zorunda değildir. Belki ismi çok kötü kullanmış olabilirim. İki yüzlülük kötüymüş gibi düşünülebilir ama iki yüzlülük enerjisinin aslında kendi içinde bir ak tarafı da vardır. Yani sana şu yüzümü gösteriyorum ama aslında böyle bir yüzüm de var. Hani seninle böyle, sana böyle yaklaşıyorum ama aslında şöyle de yaklaşmak istiyorum gibi bir ikilemde kalmakla ilgili iki farklı yüzü gösteren gündemleri, gündemleri vermektedir. Peki hangi konularda olacak? Az önce bahsettiğim çocuklarla ilgili, e, ilişkilerle ilgili konuları göstermektedir. Bir de aslan teması liderleri göstermektedir. Sahnedeki kişileri göstermektedir. Sinema, tiyatro gibi kişi, e, gündemdeki kişileri göstermektedir. Belki buradaki kişilerle ilgili ikilemde kalmak, ikinci bir yüzünü göstermekle ilgili bir gündem yaşatabilir. Şimdi buradaki Mars-Zeus orta noktasıyla güzel arkadaşlarım bize e, mücadeleyle gelen bir yükselmeyi veya mücadele e, işte mücadele hırsla gelen bir böyle tepkiselliği göstermektedir. Haberiniz olsun. Yine bu süreçte bazı aslında böyle hmm, cinsiyet değişimiyle ilgili gündemler de aslında yaşanıyor ama bu tabii ekrana yansır yansımaz bu ayrı bir mesele. Şimdi geçiyorum burayı. Ay arkadaşlarım aslan temasıyla bize bir açı yapacak. Yani beş Mart'ta buna dikkat etmemiz gerekiyor. beş Mart'ın enerjisinde şöyle bir gündem var arkadaşlar. Ay Satürn'le sert açıda. Şimdi e, yani nedir bu? yüz seksen derecelik bir açıda. Bu aslında bize şunu göstermektedir. Şimdi ay, ay halk dersek arkadaşlarım, Satürn'e devlet dersek, halk ile devlet arasında yüz seksen derecelik açı bize gerginlik yaşatacaktır. Bu net. Peki bu aynı zamanda e, Ay Satürn'le ilgili baktığımız zaman e, Ay Satürn yüz seksenlik açıda şunu söylemek istiyorum. E, Ay'a anne konuları dersek, kadın konuları dersek, artı Satürn'e bir baba dersek veya e, patron dersek veya e, baba figürü, patron figürü, koca figürü dersek bu kişiler arasında gerginlikler yaşanacağını göstermektedir. Satürn aslında bir baskı demektir arkadaşlar. Şimdi Ay halksa, Satürn bir devletse, Ay halk, halk devlet arasındaki bir baskınlık yaşanacağını göstermektedir. Şimdi burada kim kime baskın gelir diye baktığımız zaman hiyerarşide güzel arkadaşlar hemen hiyerarşiye bakmamız gerekiyor. Hiyerarşi nasıl yazılıyordu yahu? Hiyerarşide Satürn yüksekteyse gökyüzünde, o halde Satürn'ün sözü geçiyorsa demek ki devletin halka bir baskı uyguladığı bir gündem olabilir. Şimdi Ay Satürn açısını yaşadığımız, sert açısını yaşadığımız bu beş Mart gününde e, şunu söylemek istiyorum. Ay bizim güvenlik alanımızsa bakın, artı Satürn gayrimenkul konuları ve betonla ilgili konularsa demek ki aradaki sert açı, demek ki bizlerin güvenliğini sağlayan konularla alakalı bu işte de şey inşaat yapımı, ev yapımı, kendimizi güvende hissetmek ama hissedememek, çünkü sert bir açı var. Demek ki biz beş Mart gününde e, belki de devletin yaptırımlarıyla gerçekleşen o e, binaların, betonların, dairelerin, evlerin, gayrimenkul konularıyla ilgili halkın bir tepkisini yaşayacağımızı göstermektedir. Şimdi yine aynı e, sebeple e, bazen de çok da konuşamıyoruz değil mi yahu? <laughs> Şimdi hadi bakalım size birazcık daha bilgi vermek istiyorum. Şöyle bir temizleyelim burayı. Hemen bir başlayalım. Şimdi aynı zamanda şurada ben şuradaki e, ay şurada bir asteroidle açıya girecek. Pazar şey per, e, pazar günü beş Mart pazar günü. Buradaki e, Amor asteroidiyle bana şunu söylemektedir. Ben bir konuda demek ki ne yapacağım? Bir seçim yapacağım, bir tercih yapacağım. Az önce bahsettiğim konularla alakalı. İlla bunun devlet, halk gibi düşünmeme gerek yok. Ben kendi gündelik hayatımda Satürn benim şu da olabilir. Dikkat et, pazar günü senin hayatını güçlü olarak gördüğün bir kişinin sana karşı bir baskı uyguladığını fark edeceksin. Bu bir işte baban olur, kocan olur, e, patronun olur ya da yetkili bir kişi olur. Satürn aynı zamanda kamu kurumlarıyla da alakalı bir gündem olabilir. Yani bir şeyin baskılanması. Yani yarın, yani ben şu an gece çekiyor olduğum için cumartesi gecesi Dilim sürçüyor ve yarın diyorum, lütfen kusura bakma. beş Mart Pazar günü e, birilerinin e, birileri karşısında kendini güçsüz hissedeceksin ama güçsüz hissetme. Senin de arka planda çalışan asteroidlerin senin güçlü olmanı sağlayacak ki zaten Ay Aslan'da. Yani aslında biraz ego yapmak, gurur yapmakla ilgili gündemlerin de olacak. Ay vallahi <laughs> sevgiliye yapılan e, tepkiler, nazlanmaları da bunu bağlayacaktır. Şimdi burada size bir şey söylemek istiyorum. Klaatu denilen, e, Klaatu denilen bir e, asteroid devrede mesela bu çok e, kıymetli. Bana burada şunu söylüyor. Kader denilen bir yazgı var şu an pazar günü etkisinde. Yani ve sert açıda sen belli ki bir şeye tepki veriyorsun ama sistem diyor ki hayır, seve seve ben sana bu kaderi yaşatacağım diyor. E, sert bir şekilde geliyor ve seni baskılayan bir şekilde geliyor. Ve sen düşün şöyle bir pazar günü e, yapamam, e, işte olmaz dediğim bir şeye sınırına girmek, sorumluluğun altına girerek yaptığın bir gündemin olacakmış ve bunu Klaatu ile birlikte yapacaksın. Bu da şu, çok özür dilerim, Klaatu ile birlikte yapacaksın ve bu da şu anlama gelmektedir. Aynı zamanda evet kader bir şeye başlama anlamına gelmektedir Klaatu'nun enerjisinde. Demek ki sen bir şeylere başlangıç yapacaksın. Bir şeylerin o ilk halini deneyimleyeceksin. Pazar günü bunu hissedeceksin. Aslında sana şunu söylemek istiyorum. Bu o kadar keskin bir açı ki, e, baskılayıcı bir açı ki aslında sen bunu pazardan ziyade cumartesi de hissetmeye başlamıştın muhtemelen, haberin olsun. Ve sonra bu bir ilk hali, kader, yazgı anlamına gelen gündemi de olduğuna göre bir bak bakalım cumartesi, pazar o haftaya, yani yedi Mart haftasına e, başlarken, çok özür diliyorum, altı Mart haftasına başlarken seni neler beklediğinin ilk halini görüyor olacaksın. Şu da çok enteresan. Satürn artık bir balık enerjisine giriyor. Giriyor yani artık, yani sıfır nokta on beş derecelik dakikalık açıları var bunun. Şimdi bu da bir yandan şunu da söylemek istiyorum. Artık Satürn Kovadayken Balık burcuna geçmeden en son Ay ile, bakın Ay'ın Satürn'e yaptığı son açı. Balık burcuna geçmeden önce. Yani aslında bu da bir döngü. Ve şu an bu pazar gününü anlatırken size unutmayın. Demek ki bir kaderden, o bir şeye başlamaktan, o ilk halinden, o ikilemde kalma enerjisinden, kendini e, evet sınırlanmış, baskılanmış ama güçleneceğin bir gündeme etiket alacağın bir zamana girdiğini bilmeni istiyorum. Şimdi aslında Satürn balık enerjisine geçiyor derken size şunu da söylemek istiyorum. Bakın e, Sayın Cumhurbaşkanımızın burcu e, balıktı değil mi?
Şimdi e, onun güneşine bir Satürn geliyor. E, şimdi baktığımız zaman e, güneşi balık demek arkadaşlar, e, baktığımız zaman kişinin Satürn balığa girdiği zaman e, Satürn bir sorumluluk vermekse, bir etiket vermekse, e, e, bir e, şimdi genelde kişilerin kendi burçlarına Satürn e, yaşandığı zaman, Satürn döngüsü yaşandığında kişiler genelde emekliliğe ayrılır. Bu veri, yaşanılan olası senaryolardan biridir. Şimdi baktığımız zaman önümüzde de bir e, seçimler var. Hani düşünüyoruz ya Hayriyeciğim o zaman seçimleri Cumhurbaşkanımız kazanamayacak mı diye düşünebiliriz değil mi? Tabii ki şimdi açıp e, Cumhurbaşkanımızın haritasına bakmak gerekiyor. O döngüyü kendi haritasının üzerine yerleştirmek gerekiyor. Ama en nihayetinde size şunu söyleyeyim. Satürn Balık burcuna yerleştiğinde e, Güneşi balık ya da kişisel gezegenlerinde bir balık vurgusu varsa e, burada e, şöyle bir gündem verecektir. Kişiyi emekliye ayırı, ayırabilir. Satürn yaşamak kolay değildir arkadaşlar. Yani bir, çok özür diliyorum, lütfen affımı bağışlayın. Sadece ben e, kişinin güneşine Satürn geldiğinde ne yaşanmıştır geçmişte onları size dile getirerek anlatmak istiyorum. E, müfredatlarımızda şu yaşa, olur. Kişi hastalanabilir, sağlığıyla ilgili zorlandığı konulara girebilir. Şimdi babasıyla ilgili bir sorun yaşayabilir ki baba yok zaten. E, o zaman güneş kişinin kendisi demekse kendisini Satürn bir şey yaşlandırmak, olgunlaştırmak, e, işte sorumluluk vermekle ilgili, emekliye ayrılmakla ilgili gündem verecektir. Biraz belki de bu tema e, sanki artık e, belki siyasetten emekliye ayrılmakla ilgili bir etkiyi yaşatabilir mi? Yaşatabilir. Ama yine de haritasının kalan kısmına bakmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman size ben beş Mart e, Pazar günü ile ilgili başka ne söyleyebilirim diye baktığım zaman şimdi e, Mars'tan güzel bir açı alıyoruz. Mars'tan açı almak şu anlama gelmektedir. Bir şeyleri kolay eyleme geçireceğiz demektir. Yani ben buradan tepkimi alıyorum ama şuraya e, Mars sayesinde de eyleme de geçebiliyorum. Ne ile ilgili olabilir? İkizler teması, iletişimle ilgili e, harekete kolay geçeceğim anlamına gelmektedir. Fakat bakın Ay burada Bakın bakın ne göstereceğim. Ee, Eris'le bir açıya giriyor, Juno ile bir açıya giriyor. Bu da şu anlama gelmektedir. Ee, güzel bir açıya giriyor. Ee, burada kavganın, kaosun ön planda olduğu, tartışmaların yoğun olduğu, tartışmaların kolayca e, dile getirildiği bir gündemi göstermektedir. Kaosu büyütür aslında bu durum, değil mi güzel arkadaşlarım? Şimdi derece olarak açı almasa da burç olarak e, Jüpiter'den açı aldığı için olayların büyümesi, abartılması durumunda e, bir e, bilgi verecektir bizlere. Şimdi yine bu süreçte Vertex'ten aldığı açıyla bir şeyler karşısında aklım almıyor, niye böyle oluyor demene sebep olan durumlar olacak. Ve bunun açısı sert olduğu için bunu tepkiyle bir tepkili vereceksin, tepkili yaşayacaksın. Akrep temaları ile ilgili olduğuna göre bir yoğun bakım konuları, ameliyatla ilgili, cerrahi konularla ilgili, kesici aletlerle ilgili gündemler söz konusu olabilir. Mars'ın gezegeni, çok özür dilerim, Akrebin gezegeni Mars olduğu için bana burada şunu verebilir. Ee, tartışmalarda belki iletişim olarak bak seninle bunu konuşuyorum, bak sana bak yine ağırdan alıyorum, bak yine elimden geldiği kadarıyla anlatmaya çalışıyorum ama sen neden böyle bir şey yapıyorsun dediğimiz gündemler söz konusu olabilir ki aslan teması ön planda olduğu için biraz liderleri de gösterdiğinden, Koç da öyle liderleri gösterir, sahneyi gösterir bunlar aslında ateş elementi ve Jüpiter de burada. E şimdi Juno'nun da varlığı ortak çıkılan bu yolda sertleşen gündemleri göstermektedir. E biliyorsunuz altılı masadaki tepkilerin aslında e, bu tarz gündemler yaşan, bu tarz sebeplerle yaşandığını aslında görebiliyoruz. Aslında burada e, ay, ayı biz kadın figürü olarak gördüğümüzde altılı masadaki kadın e, kadın enerjisinin Satürn tarafından, bakın oradaki bir e, yetkili kişiler tarafından, çok özür diliyorum, biraz böyle baskılanmış hissetmiş, hissetmek değil, baskılanmış yani. O da oradan tepkisine vermiş Mars'la. Orada da kaosu büyütmüş. Burada da Vertex'e de ben bunu yaptım nasıl böyle bir şey olur tepkisiyle bunlar artık aslan enerjisiyle sahneye yansımış güzel arkadaşım. Tabii bu sadece siyaseti göstermez. Yani sonuçta bu gökyüzündeki hareket dünyanın diğer ucundaki ülkeyi de etkiler, benim ülkemi de etkiler, benim siyasi e, vatandaşlarımı da etkiler, halkımı da etkiler, benim gündelik hayatımı da etkiliyorsa o halde güzel arkadaşım gün içerisinde, beş Mart gün içerisinde ve bugüne yaklaşan günlerde e, bir bak bakalım bununla ilgili sen neler yaşıyorsun. Seni kocaman öpüyorum. Kendine çok iyi bak. Beğendiysen bir beğen butonu benden esirgemezsen çok teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal. Hatta bu videoyu birçok kişiyle de paylaşabilirsin. Hoşça kal.